Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun, hayırlı akşamlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben erkence gelen melemen yapıyorum arkadaşlar, iyi mi? Bu zamana melemen kalır mı derseniz demeyin sakın. 2 gün yuka yaptık, bir gün makarna kestik. Bugün de tarhana çıkaracaktım. Baktım öyle hava çok güneşli değil, biraz bulutlu. Ela dedi anne yarın dedi hava dedi güneşliymiş dedi. Yarın çıkartırız madem tarhanayı dedi. Artık ben öğleden sonra öğle namazından sonra şeye gittim, çarşıya gittim. Çarşıdan 10 kilo domates aldım. O kadar hani biraz da mandalina falan aldım. Biraz daha fazla alacaktım, 10 kilodan fazla. Elimde yüküm çoğaldı. Fazlasını getiremedim. O yüzden 10 kilo bari dedim alayım. Bugün cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Akşam oldu ama. Bugün artık bugün cuma dedim ben. Bugün cuma pazarı. Yarın da cumartesi pazarı. 10 kilo dedim bugün alırsam yarın da gelene gidene alabilirsiniz. 10 kilo da yarın alırım. Alamazsam hiç yoktan gene bu <clears throat> hani dolaba dedim poşetle dedim dolaba atarız diye aldım. Ela da dedi anne dedi hani doğrayalım da dedi kavanozlara koyalım dedi. O da çok güzelmiş domates arkadaşlar bakın. 25 lira ama 10 kilo alabildim. Şöyle. Bakın çok güzelmiş hem iri iri iri. Öyle çok yani şey yok. Etliymiş. Kabuğu da kimisi ince. Allah Allah git be. Kimisi ince kimisi kalın herhalde. İşte kalınların kabuklarını soyuyor. İnceleri de öyle doğruyor. Sıcak su dökmeden yani dökmedim sıcak su. Çünkü sulu domates olsa Allah Allah git. Bir tane sinek var Ela şunu koy. Söbü domates olsa hani şey yaparım. Üstüne su döküp, kaynar su döküp soyacaktım. Bu yuvarlak domates olduğu için şimdi kaynar suyu döksem üstüne hani suya çıkacak. O yüzden şöyle kabuğu kalın olanları şöyle soyuyorum. Melemeni çok kışta biz melemeni çok tüketmiyoruz ama hani kışta fırında falan bir de yapıyoruz ya. Bir de yapınca bu o zaman içine katığın içine yapmaya aranıyor. Onun için Gene dedim 10 kilo olsun, gene 5-6 şişe olur. Alabilirsem bir 10 kilo daha alırım. Alamazsam da artık bundan idare ederiz bu sene. Ela bunun hepsini bir tencere alır mı ki?
Başka var mı domates?
Olanı bu. Hepsini bir tencere doğrayayım mı?
Alıyorsa doğru mu?
Şöyle bakalım tencere boşaltayım da.
Şey içine koy da oran anlaşılır.
Allah herhalde hepsini.
Al oğlum herhalde.
Hepsini bir seferde kaynatırız değil mi?
Yani iki uğraşmak mı?
Çarşıdan geldik işte, yemek yedik. Ela çay demledi. Birer ikişer bardak çay içtik. Ela'ya dedim ben ineğe bakma saatine kadar dedim ben yıkayalım da ben doğrayayım sana. Sen de dedim ocağa koy kaynatırsın, hemen kavanozlara koy kapatırsın. O zamana kadar da ben de ineğe bakarım. Durağa getirinceye kadar yoruldum gerçekten arkadaşlar, ağır. 10 kilo, 3 kilo mandalina aldım. 2 kilo da yengem söyledi domates, onu aldım derken oydu buydu derken yüküm ağır. Ben aslında ağır yük kaldıramıyorum. Hani doktor bana bir sene dedi 5 kilodan dedi fazla dedi yük kaldırmayacaksın dedi. Ama doktoru dinleyen kim, bugünkü yüküm belki 15 kilodan fazlaydı. Gene öyle böyle Allah razı olsun, gene Rabbim herkesi iyilerle karşılaştırsın. Bir tane yaşlı, yaşlı amca kızım dedi, ben götüreyim iki poşetin ikisini birini alayım mı dedi. Sağ ol abi, Allah razı olsun dedim ben. Olsun dedi, ahiretlik bacım dedi, ben eleti vereyim dedi. Ben elindeki poşetleri görünce. Ben de o tarafa gidiyorum dedi. Gene Rabbim Allah her zaman iyilerle de götürsün. Akşam ezan okunuyor. Ben domates doğruyorum arkadaşlar.
Anne diksen olmaz mı ki bu?
Oluyor, onun fidesini dikince oluyor.
Bakalım bir sen de bundan deneyelim.
Şey var onun, tohum var işte de. Kazan dairesinde var da. Ona ekmesini ne zaman ekeceğini geçiriyorum ben.
İnternetten bakalım mı?
Şu Yaşar ablanın kocası şey eker de Suat abi.
Turşusunu yapıyorlar onun.
Bir kilodan fazla karnabahar aldım. Karnabaharı ben seviyorum. Bir kilodan fazla karnabahar aldım. Ela onu pişiriyor. Dede yemez şeyi, benim madam karnabaharı yemez de evde pişirtmez de. Bugün o işe gitti. O yüzden o yokken dedim Ela'ya pişir. Gelince, çarşıdan gelince yedik ama şimdi belki birazdan gene belki acıkırız yeriz gene. Acıkmazsa yarın yeriz. O sevmez de pişirtmez de. Ela şu bir tane sinek var ya, öyle yüzüme gözüme geliyor ya. Şu bir tane sineği vursan geberesiye. La ilahe illallah.
Hangisi o şu yerdeki mi?
Aha bir geliyor buraya bir şey diyor. Vurdun mu?
Bak. Ben sandım acaba sana ne kadar
Menemenlik söbe domatesten çok güzel oluyor arkadaşlar. Söbe domatesi etli oluyor biraz. O zamanlar 15 liraydı yazda. Tam o aralarda işte ben işte Ümre'ye gideceğim zamanlar hani evde duramıyordum pek. Çarşıya falan gidiyordum veya gelenimiz gidenimiz oluyordu. O zamanlar aslında o zamanlar yapmanın zamanıydı. Ela da fındığa gidiyordu o zaman. Bu sene böyle oldu. Nasip böyleymiş. Ne yapacağım? Olsun, bu da çok güzelmiş. Bu mevsimde yani böyle domates bulması. Bir de domatesler bu sene gerçekten arkadaşlar yani lezzeti çok güzel. Öyle hani içleri beyaz beyaz tadı olmazdı. Ama yemesi güzel yani, lezzetli.
Dün makarna kestik. Biraz mantı kestik. Akşam da misafirimiz vardı. Akşam ev doluydu. Çok kalabalık bir misafir vardı. Biraz geç yattık. Kaç günden beri de hamurla şeyle uğraşıyoruz ya, unla, yoğurmayla, açmayla dediği gibi. Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Gene yukayı da yaptık. Makarnayı da açtık. Tarhanamızı da kırınca arkadaşlar. Ondan sonra çilek yerlerini hazırladık. Çilek fidelerini bekliyoruz. Onlar da geldi miydi? Onlar da dikeriz.
Anne o aşağıdaki yer ne olacak?
Kar geliyormuş diyorlar illa astı mı ki?
Aa, bu benim bu sene kışı çok olacakmış diyorlar yine.
Bir hafta ya hava böyle güzel gidecekmiş. Bir hafta sonra yağmur arasında yok canım.
Geçen sene Kasım'da yağdı mıydı? Aralık'ta, yok, Ocak'ta yağdı galiba.
Yılbaşından sonra yağmadım geçen sene.
Öyle bir şey oldu.
Ocakta yağdı geçen sene ama iyi yağdı.
Beynim deliyor durum başım ağrı geldi.
Kimileri kabukları kalın. Kalın kabuk. Ela üstüne hiç acı biber koymayalım. Bir tane iki tane koyalım. Koy.
Yok şey baharatı kullanmıyorum. Hiç biber koyma sararı için onu kullanmıyorum ben o yüzden. Dolaba atacağız ya, dolaptan çıkarıp onu kullanırız. Dolma, biber onları toplayalım. Yan taraf onlardan da baharat alalım. Genelde
Daha geçen seneden bir poşet dolma biber var herhalde. Duruyor mu? Yendi mi?
dolmayla kapıya vardı da yan tarafta.
Kapıya bu sene koydum. Kapıya yeni.
Aşağıdan kırmızı biberlerden topladım da kapıya bu sene koydum. Dolma geçen seneden kalan herhalde. O yenmez herhalde.
Bu ne vitaminsizlikten oluyor anne? Damağın içindeki yaralar.
D vitamini, çinko eksikliği ne oluyormuş?
Zümrüt mandalina koymuş. Girmez gene.
Doğrayayım hepsini. Alır herhalde tencere.
Ya. Şu çamaşırlarını ben peteğe asam.
Ben bunu doğrayayım da az şurayı kapat gel, ellerim pis. Ben bunu doğrayayım da arkadaşlar kaynatırken görüşürüz. Evet, doğradım arkadaşlar, bakın şöyle tencereye koydum. Ağzını şöyle kapatacağım. <clears throat> Akşam ezanı okundu. Ben namazımı kılıp ineğe bakıp gelinceye kadar bu Ela var evde. O kaynamaya başlar. Kaynayınca da gelince de kavanozlarını hazırladım zaten. Hemen kavanozlara koyarız. Hemen ağızlarını kapatıveririz. Bu burada dursun. Ben ineğimi sağım geleyim. Attım Ela sen buna.
Aa.
Açık tuz atalım. Zümrüt, Eylül aşkım burası çok sıcak bak git şey aman. Aman kaynar düşen düşersin.
Şimdi havlu verer mi? Bunu kaplayacak mısın?
Giderken doğradım gittim arkadaşlar.
Yıka git yıka koş.
Ocağın üstüne koyduydum. Kaynamış, Ela şöyle bir karıştırmış. Tuz atma kızım dedim ben zaten domates sulu.
Gel yıkayalım hadi gel. Aa, eli falan yarası eli falan.
İndirince dedim atarız dedim tuzunu. Kızım aşkım yavrum çok sıcak, gidin öteye.
Ötüyor şimdi.
Öteye gidin kızım, aman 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 sıcak. Bismillahirrahmanirrahim.
Şundan tutsana sen anne.
Ela şöyle bezle kenarını sil sil.
Anne.
Aşkım bak hem sıcak hem saç gider, git.
Anne. Uzun kollu.
Var ya üstünde uzun kollu.
Öbür şeyler.
Üşüyünce uzun kollu arayan değil mi? Ya.
Uzun kollu.
Tamam.
Alo. Hey.
Neden tuz aldın?
Atma. Bakalım kaç kavanoz olacak arkadaşlar. 2, 10 kilodan 2, 3, 4, 3 tane 4 tane mi yemeğe ayırdım şöyle güzel güzellerinden.
Turşu şey. Turşu şey anne. Turşu kavanozu.
Anne. Turşu kavanozu.
Bunlar
<laughs>
Elif hangisini alıyorsun? Fark ediyor.
Binden belki alıyorduk ama fark etmez.
Bilmem baktım ama benzemiş.
Anne bak bak. Anne bak. Anne. Anne bak. Anne. Anne bana bak.
Ela yenge şey, şu kapakları.
Anne. Anne bana bak.
Tamam aşkım tamam. Şu kavanoza bir
Gel. Karış.
Dur ya, hayır bu sıcak.
Anne bak ne yapıyor. Anne bak. Abone.
De oraya.
Anne.
Hayır hayır.
Zümrüt.
<laughs>
Ay çok sıcak.
Bir kere ben koyayım. Bir kere de ben.
Ay sıcak sıcak. Elimi yakarsın. Elimi yak. Allah'ım bir de bir şeye karışma ne olursun kızım ya. Ela başka kavanoz var mı?
Anne. Koş.
Ortaya da birer kilo bana.
Anne.
Uy. Ben seni şimdi yandan yandan böyle sulattıracağım bakalım.
Babanın elinden mi?
Evet aşkım yandı.
Al. Ne?
Küçük kavanozda yok muydu Ela?
Onlardan
Anne bak bunu alacaksın. Anne bak bunu. Anne hayır bunu alacaksın.
tam 10 tane denk gelecek herhalde.
Hı?
Denk gelecek.
Şuna göre bakalım. O büyük değil mi Ela? Bunu da koyacağız mı?
Yok yok.
Babanın oluyor elinden alacak.
Şu cam öyle yok mu?
Anne.
Olsun öyle be. Ama ikiye böleriz onu da.
Al.
Ela ne diyor bak kızım görüyor musun? Bak beni görmüyor zannediyor.
Anne. Ya.
Kaç tane oldu Ela?
2, 4, 6, 8, 9 tane var.
Bundan beraber mi?
Ondan beraber 10 tane.
10 tane mi?
<laughs>
Bu da en sulu oldu Ela.
Bak.
Onu da menemen'de kullanırız.
Abi onu
Hı?
Menemen'de kullanırız onu.
böyle yap. Abi onu çok güzel. Ama böyle yap.
Hadi al.
Demek yarım kiloluk olsa 10 tane yarım kiloluk
Tadı güzelmiş ya. Babaanne. Babaanne.
Şu bir kilo değil mi? O da mı yarım kilo?
Babaanne.
Yarım kilo bak 500 lira.
Babaanne şunun kaşığının tadına baktım, çok güzel.
Eh. Çok mu güzel? Tabii canım, güzeldir o. Yarım kiloluk kavanozdan 9 tane doldu. 1 kiloluktan da yarım doldu arkadaşlar. Bakın şöyle. 10 kilo, 10 kilodan 10 kilodan ayırdığım domates 1 kilo vardır değil mi Ela? 1 kilo domates, 1 kilosunu ayırdıysam yemeğe 9 kilo, biraz da kabuğuna soydum.
Anne rica
10 tane kavanoz çıktı, yeter. Böyle bu kadar daha yapsanız bize zaten yeter.
Anne rica.
Alabilirsek bir 10 kilo daha alırım. Alamazsam bu bize yeter. Ne yapalım, idare ederiz bu sene. Üstüne sürme. Üstüne sürme. Ya üstüne sür.
Ya güzel tadı.
Kapattın mı? Üstüne kıy, üstüne.
Koysana.
Evet, ben bunların üstünü örteyim arkadaşlar. Bunlar sabaha kadar dursunlar. Tutanlar tutar. İnşallah hepsi de tutar. Tutmayan da artık dolaba koyarız, açarız. 2 yumurta kırarız. Öyle yeriz. İnşallah hepsi de tutar. Sabah belli olacak tutup tutmadıkları. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı cumalar olsun. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Abonelerinizi, desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Zümrüt bay bay da.
Babaanne bunları istiyorum.
Aşkım onu kapattık artık, kapattık.
Şunlardan biraz azıcık al.
Tamam, ben sana sonra şey yaparım, ver.
Babaanne ben.